Samsun İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince şüphelenerek durdurduğumuz bir araçta elektronik sistemiyle oynanarak gizli bir düzenek yapıldığı tespit edilmiş olup yapılan çalışmalarımız neticesinde düzeneğin 2 adet kablo ve anahtar yardımıyla bu kısımdan bağlanıp silecek ayar tuşuna entegre edildiği tarafımızca tespit edilmiş olup yapılan çalışmalarda sonuca bağladığımızda çalışmayı düğmelerle çalıştırdığımızda mekanizmanın bu şekilde geri gelerek çıkarıyorum. Uyuşturucu maddelerden sentetik kanabinoid maddesi ve yine aynı bölme içerisinde bir adet Glock marka diye tabir ettiğimiz ruhsatsız tabanca ele geçirilmiş olup tahkikata başlanılmıştır.